Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine geri dönüşüm videosu ile beraberiz. Bugünkü malzemelerimiz arasında hemen bir bakalım. Malzemeleri biliyorsunuz, havlu ruloları var. Elimde kağıt havlu ruloları var. Tuvalet kağıdı rulosu var. Bir de arkadaşlar günlük yaşantımızda biz hanımların vazgeçilmezlerinden bir tanesi. Genelde böyle iplerden değişik el emeği göz nuru bir takım eserler elde ederiz ve bunların artan kukaları var içlerinden ve bunları da çöpe atmayalım çünkü bunlar da çok değişik işlere yarıyorlar. Bunu bugün sizlere ispatlayacağım. Evet. Bugün sizlerle çok değişik şık bir kalemlik yapacağız arkadaşlar bu malzemelerin doğrultusunda. Şimdi ne diyorum? Kanalıma abone olmayı, lütfen videoları beğenmeyi unutmayın diyorum. Biliyorsunuz biraz seyrek video yüklemekteyim bu aralar. Çünkü sizler için değişik malzemeler, değişik video konuları düşünmek istiyorum. O yüzden çok değişik videolar yapmak istiyorum. O yüzden de biraz kendimi nadasa çektim diyebilirim. Evet. Şimdi konumuz dediğim gibi geri dönüşüm videosu ve bu geri dönüşüm videosunda size şık bir kalemlik yapmak üzere karşınızda bulunmaktayım. Malzemeleri az çok saydım. Makasımız, uhumuz, kalemimiz var bu arada. Arkadaşlar bir de bir pasta altı kartonumuz var. Zemin elde edebilmek için. Evet, şöyle göstereyim size şu. Şöyle bir pasta altı kartonu var. Evet, şimdi malzeme hemen konuya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bir de bunu kaplamamız için bir de elimizde ambalaj kağıdımız var diyebiliriz. Konuya hemen geçiyorum. Bu biliyorsunuz yumak rulosu. Diğerleri de kağıt havlu rulosu. Şimdi buradan ilkten şöyle boy boy bir kalemlik yapabiliriz veya değişik banyoda da kullanmak için değişik düzenleyici yapmış olabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi ben size şu iki boyumuz zaten belli. Şimdi üçüncü boyutu elde ediyoruz. Üçüncü boyutu elde etmek için şuradan daha önce işaretlemiş olduğum yerden kesiyorum. Bakın şimdi üçüncü boyut bu da. Şöyle üç boyut oldu arkadaşlar. Biraz düzeltelim biz bunu. Evet, şöyle biraz düzeltelim. Evet, şöyle üç boyut. Diğer boyutumuzu da bulduktan sonra evet bunu da işaretlemiştim. Yine işaretlediğim yerden kesiyorum. Şöyle gözünün sonunda kesiyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle bakın. Değişik boyutta. Kalemlik, ıvır zıvır kutusu, ıvır düzenleyicisi. Yani her konuda geniş çapta kullanabileceğiniz bir düzenek olacak bu. Şimdi arkadaşlar bunları böyle yaptıktan sonra şöyle bir kenara koyalım. Öncelikle elimdeki kartonu önce bir kaplama yapalım arkadaşlar. Evet. Şöyle koyacağız. Önce bunu bir kaplayalım. Aslında elimde kaplanmışı var ama ben sizin gözünüzün önünde kaplamak istiyorum. O yüzden şöyle.
Yapıştırıcıyla hemen topluyorum arkadaşlar. Çık tarafını getirelim ki burada dışarıda kalacak kısım çünkü burası. Evet. Şöyle bakalım. Evet. Şöyle etrafından kesiyoruz. Yuvarlak biçimde. Önce uhu yapıştırmak zorunda kaldım ama. Şöyle kesiyoruz. Kalıbını biraz üstünden. Şöyle 4 santim mesafeden. Daha evvel ben terzilik yaptığım için arkadaşlar bazı mesafeleri ezbere biliyorum yani dikiş paylarından dolayı. Terziler bilirler, dikiş payı bırakacak şekilde kumaşı genelde keserler. Ben de aynı şekilde pay bırakacak şekilde kesiyorum. Evet, şöyle bakın. Şöyle bir daire şeklinde mesafeyle kestik. Ve bu parçayı buradan çıkartıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şundan da bir düzeltme yapalım önce. Evet, şöyle bir düzeltme yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde yapıştırıyoruz. Yapıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, şöyle. Önce zemini ayarlıyoruz arkadaşlar. Bu bir pasta altı kartonu. Benim elimde olmadığı için karton, ben bu yolla başvurdum. Ama evinizde karton varsa kartondan daha rahat olur tabii ki. Evet, şöyle bakın yapıştırıyorum. Toplaya toplaya yapıştıracağım. Evet, şöyle. Şöyle yapıştıra yapıştıra gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Bakalım. Şimdi evet. Şimdi devam ediyoruz yine. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyorum yapıştırmaya. Şöyle. Evet. Şimdi bunu da tabii ki alt kısım bu şekilde. Evet. Şöyle bakın. Zemini çıkardık ortaya. Evet. Arkadaşlar zemini ortaya çıkardık. Şimdi bu zemini kenara koyacağız. Bunu bekletirken elimizde bulunan rulolardan yine kaplayarak, evet şöyle. Şunu şöyle kenara koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ruloları aldım elime. Rulolardan boylarına göre buradan yine kağıtlar kesiyoruz. Şöyle bakalım kesiyor muyuz? Şöyle yapabilecek miyiz? Evet. Bakalım şöyle pratik çözümler. Evet. Şöyle kıvırabileceğimiz şekilde yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bakalım. Elimizde şöyle boy boy. Evet. Şunu şöyle yapabiliriz. Bakalım. Evet. Yine hazırlıyoruz.
Bunu da buna göre olabilir herhalde. Kalan kısma bakalım. Evet arkadaşlar. Şık bir kalemlik yapacağız şimdi beraber. Genelde evde olan malzemelerden yararlanıyoruz arkadaşlar. Şu anda biliyorsunuz hepimiz değişik yönde maddi sıkıntılar çekiyor olabiliriz. O yüzden evdeki malzemelerden yapalım istiyorum. Evet, şöyle bunu da bu şekilde diyelim. Bunu da kenara koyuyoruz. Şimdi diğerine geçiyorum. Yani çok az. Evet, kağıdım biraz kırışık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kağıdım biraz kırışık. Şöyle gelelim. Aslında bunlar evde olan malzemeler tabii ki zamanla mutlaka bozuluyor. Ben de bunları geri dönüşüm olarak, adı ne? Geri dönüşüm biliyorsunuz. Geri dönüşüm yöntemiyle bunların hepsine bakalım. Evet, bu da böyle buradan kesersek. Şöyle bakalım yine. Şöyle bir kıvıralım arkadaşlar. Bakalım ne oluyor. Pratik çözümler. Gerçekten pratik çözümler bunlar. Evet. Ve elimizdeki malzemelerden yola çıkarak hem değerlendirmiş oluyoruz hem çöpe atmamış oluyoruz. Evet. Bunlar aslında çöpe atılacak malzemeler arkadaşlar. Evet. Bir de şimdi elimdeki bundan. Şunu da aynı şekilde bakalım ne yapıyoruz. Evet. Şöyle de olabiliyor. Bir bakalım, olursa bu tarafı da yaparız. Sizin videoyu bu şekilde yapıyorum ki sizler de görün ve elinizdeki malzemeleri çöpe atmadan değişik bir değerlendirme yolu bulun diye. Evet, şöyle gelelim. Şimdi arkadaşlar hepsinin boyuna göre kağıtlar kesmiş bulunmaktayım. Evet. Ve bunları şimdi bir kenara koyuyoruz. Hepsini hazırladığımıza göre artık kağıda ihtiyacımız yok. Evet arkadaşlar, şimdi buradan kaplamaya başlıyoruz. Önce buradan başlıyorum. Bakalım. Şık bir kalemlik yapabilecek miyiz? Evet. Evet arkadaşlar, şimdi önce buradan başlayalım. Bakalım şimdi. Evet, hemen. Şöyle. Özel harcamalar yapmadan elimizdeki malzemelerden çok küçük maliyetli, minik maliyetli çalışmalar yapıyoruz arkadaşlar. Lütfen sizler de bunu deneyin diyorum. Evet, şöyle. Şimdi maliyetsiz yani. Sizin de anlayacağınız gibi. Şöyle yapıyoruz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bakalım. Evet. Şimdi bu kısmı çıkardık. Evet. Şimdi sıra geldi buraya. Şimdi arkadaşlar birer birer hepsini yapıştıracağız. Ve şık bir kalemlik elde edeceğiz. Evet. Bakalım şöyle. Evet. Şöyle geliyoruz. Yine aynı şekilde. Şöyle kapatıyoruz bunları. Evet. Kapatacağız. Bakalım. Evet. Şöyle kapatacağız bunları. Güzel bir şekilde yapıştıracağız böyle. Evet.
Bakın. Evet, bunu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar bunu şöyle yapıştıracağız önce. Bunu yaptıktan sonra bunun etrafına bu şekilde bakalım. Evet. İki taraf olur. Böyle de olabilir, öyle de. Biz bunu böyle yapalım. Evet, gelin. Bir yandan yapıştırarak kalemliğimizi ortaya çıkarıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi. Harika bir kalemlik olacak. Evet, şu. Bunu buraya yapıştırıyorum. Bu burada dinlenirken arkadaşlar şimdi diğerine geçiyorum. Diğerine geçiyoruz. Evet, bunu buradan sanıyorum bu kadar yeterli. Fazlalıkları alıyorum. Evet. Fazlalıkları alıyorum. Evet, şimdi yine aynı şekilde arkadaşlar içe kıvırma yapıyoruz. Çok basit ve evinizde şık elde edebileceğiniz bir kalemlik olacak. Çok basit ve çok maliyetsiz. Hakikaten çok değişik bir şekilde işe yarayan bir geri dönüşüm yöntemi. Evet, şimdi geldik bu tarafa. Aynı şekilde yine yapıyorum arkadaşlar. Yine etrafına yapıyorum. Şöyle bakın. Bakalım. Şöyle. Evet. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi bakalım o becerebilecek miyiz? Evet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ikinci düzeneğimiz de hazır. Şöyle bakalım, yan yana yapalım. Evet, bunu da buraya yapıştırıyoruz. Sanırım burada bir problem var. Evet, şöyle bakalım. Evet, bakın. Bunu da halletmiş durumdayız. Evet. Şimdi bunu buradan bu şekilde. Biz diğerlerini yaparken bunları da kurumaya almış oluyoruz aynı zamanda arkadaşlar. Evet. Bakın. Evet. Şöyle yapalım. Şimdi şunu da şuraya yapalım arkadaşlar. Bakalım bakalım nasıl olacak. Evet. Şimdi buraya bırak ve getirelim onları. Biraz daha sağlamlaştıralım ki. Evet. Şöyle geliyoruz. Evet. Şöyle arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki biraz zaman alacak bunların yapışması için. Diğerine geçiyoruz. Onlar yapışırken biz de bunları bir yandan yapmaya gayret ediyoruz arkadaşlar. Evet. Yine aynı şekilde. Evet. Şimdi bakalım. Çok basit ve hızlıca yapılan bir Evet, şöyle düzenleyici olacak. Basit. Günlük yaşantımızı kolaylaştırmak için yapılan bir düzenleyici. Çekmece düzenleyici olarak da görebilirsiniz. Bunu masaüstü düzenleyici olarak da görebilirsiniz arkadaşlar. Her iki yönde de gerçekten çok kolay şekilde kullanabileceğiniz bir araç diyelim. Evet, şimdi bunu da aynı şekilde yapıyorum ve alt yapıştıracağım. Bakalım. Evet. Bakalım şöyle. Evet arkadaşlar. Bunu da yapıştırıyoruz yanına. Bunlar yapışıyor bir yandan da. Evet, şöyle gelelim mi? Hı? Evet, şöyle gelelim arkadaşlar şimdi. Aslında bunu en öne getirelim. Evet, şöyle dursun. Şöyle. Şimdi diğerini hallediyoruz. Diğerini hallediyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet, şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Evet. Bunu da aynı şekilde. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hı. Devam ediyoruz. Evet. Üçüncü, dördüncü düzenleyicimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Bitmiş oluyor. Evet. Şimdi bakalım. Evet. Şimdi bunu. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu da buraya yapıştırarak düzenleyicimi tamamlamış oluyoruz. Aslında bunun yanına bir şey daha ilave edeceğim ve bunu size göstereceğim. Bir dakika bekleyin. Evet. Şunu da yaptıktan sonra şöyle bakın. Evet. Bakın. Güzel bir düzenleyici elde etmiş olduk. Şimdi bunları iyice sağlamlaştıralım. Arkadaşlar bunları biraz zamana ihtiyacımız var. Evet. Bunları bitirdikten sonra elimizde daha önce yapmış olduğumuz bardak altlarımız vardı. Şimdi hatırlatacağım size onu. Elimizde bir bardak altı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Şöyle bakın. Bardak altı vardı. Bunu da şöyle yanına ilave ediyoruz. Şöyle koyuyoruz. Evet. Şöyle göstereyim. Evet. Bakın. Şimdi arkadaşlar kalemlerimizi yerleştiriyoruz içine. Evet. Şimdi bu yapmış olduğumuz düzeneye kalemleri yerleştiriyoruz. Bakalım. Önce makyaj malzemelerinden başlayalım. Makyaj malzemeleri için düşünürsek şöyle büyük tarakları böyle koyabiliriz arkadaşlar. Bakın. Evet, tabii daha tutmadı. Çok komik değil mi arkadaşlar? Evet, daha tutmadı çünkü. Tutmaya gayret ediyor bakın. Tutmaya gayret ediyor. Biraz daha yapalım.
Evet, çok güzel komik komik bir şey oldu. Biraz daha tutturalım şunu. Evet. Bakalım arkadaşlar. Şöyle. Evet, bol miktarda yapıştırırsak tabii birbirini tutar. Evet. Şimdi bir daha yapıyoruz. Biraz bekleme ihtiyaçları var arkadaşlar bunların. Demiş, az önce göstermiş olduğum gibi. Evet, böyle yerleştirdikten sonra makyaj malzemeleri dersek şöyle yapalım. Şu küçükleri şöyle koyalım. Ben size şöyle göstereyim. Evet, bakın. Makyaj malzemelerimizi küçükleri şöyle koyuyoruz. Büyükleri böyle koyuyoruz. Evet. Şunları şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuzda. Evet. Bu makyaj malzemeleri için bu şekilde bir düzenleyici olarak düşünebilirsiniz. Evet. Tabii az önce de demiştim. Biraz beklemesi gerekiyor bunların. Tam yapışmış değil. Evet, şöyle. Bakalım. Evet arkadaşlar, biz bir yerde hata yapmışız. Şu hatalı şöyle olmuş. Aslında biz bunu yan yana yapıştırmamız gerekiyor. Evet. Birbirlerine yapıştırırsak daha iyi olabilir. Çözüm yolu. Getirin. Bunu yan yana yapıştıralım. Birbirine yapışsınlar ki o zaman düşemezler. Evet. Çok güzel bir çare bu. Evet arkadaşlar, şimdi onu hallettik. Şimdi gene aynı şekilde koyuyorum şöyle. Evet. Şöyle. Birbirine yapıştırdık arkadaşlar. Evet, şimdi daha rahat bakıyorsunuz. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi makyaj malzemelerimizi toplayacak bir çekmece düzenleyicisi yapmış olduk. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu başka türlü yönde de yapabiliyoruz arkadaşlar. Hemen bunu, bu makyaj düzenleyici için oldu ve şimdi de bunları çıkartıp farklı yönde kullanıyoruz yeniden. Bunları şöyle alıyorum. Şimdi bunların yerine şunları koyuyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle kalemler, aletler, değişik boy kalemler, kuru kalemlerimizi şöyle koyuyorum arkadaşlar, görüyorsunuz. Değişik kalemleri, resmi kalemleri şöyle koyuyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Diğer kalemleri de böyle koyuyorum. Yine bir güzel bir kalem düzenleyicisi oluyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ya da şöyle de yapabiliriz. Bunu kalemleri buraya koyup şuraya makas, ufu veya makas koyabiliriz. Veya evet, ufumuz sığmayacak. Makas koyalım. Şöyle getirin. Evet. Makas koyabiliriz. Başka ne koyabiliriz? Bakalım, düşünelim şöyle. Maket bıçağı vardı az önce. Evet, onu da buraya koyabiliriz. Yani bu şekilde de bir düzenleyici olarak kullanılabilir arkadaşlar. Evet.
Bugün sizlerle güzel bir şık bir düzenleyici yaptık. Kullandığımız malzemeler biliyorsunuz, daha önce de söyledim. Tuvalet kağıdı veya havlu rulosu veya yumak. Bildiğimiz gibi yumak içinden çıkan kukalardan veya rulodan yararlanarak bir de pasta altı kartonu bulursak evet harika bir kalemlik veya çekmece düzenleyici yapmış olacağız diye düşünüyorum. Evet. Güle güle kullanın diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.